Nevşehir Kültür Yolu Festivali kapsamında 2-9 Ağustos 2025 tarihleri arasında düzenlenen Fotomaraton Kapadokya etkinliği Türkiye'nin dört bir yanından gelen fotoğrafçılar için büyük bir heyecan kaynağı oldu. Fotoğrafçılıkla ilgilenen amatör ve profesyonel katılımcılar belirli süre içinde çektikleri fotoğraflarla büyük bir yarışa girdiler. Bu yılki etkinliğe Niğde'nin deneyimli fotoğraf sanatçılarından Fatih Kızılkaya da jüri üyeliği yaparak katkı sağladı.
Yaklaşık 600-700 tane fotoğrafçının katıldığı, her fotoğrafçının da 12 tane fotoğrafla karıştığı bir yarışmaydı. Ciddi bir emek, ciddi bir özveri gereken bir seçim oldu. Bunun perde arkasında tabii İstanbul'da bizi destekleyen diğer arkadaşlarımız oldu. Fotoğrafların düzenlenmesi, indirilmesiyle ilgili. Fotoğraflar bize hazır slide halinde geldiği için yaklaşık bir 4 saatimize falan mal oldu. 4 saat içerisinde hepsini sonuçlandırdık. Yani benim beğenmiş olduğum bir kareyi diğer jüri arkadaşın beğenmeme ihtimali fazlaydı ve oldu tabii ki de. Hani orada birinci kriterimiz bizim 3 tane farklı temamız vardı. Hem pardon mobil kategori ve dijital kategoride 3, 3, 6 tane kategorimiz vardı. Birinci önceliğimiz şuydu. Mesela kategorimizde aşk vardı, el emeği vardı, sokak vardı. İlk önce fotoğrafta şeye bakıyoruz. Yani konuya uygun mu? Bizim vermiş olduğumuz konuya uygun bir çekim yapılmış mı? Ona bakıyoruz. Ben kedilerle olan muhabbetimden dolayı çok ön planda birisiyim ki jürideki arkadaşların bir kısmı da kedisi olan ve beni tanıyan, jüride olduğumu bilen bazı arkadaşlar özellikle kedi fotoğrafları göndermişler. Ben tabii bazı fotoğraflarda derece yapmasını istediğim, eyvah keşke bu da derece yapsaydı dediğim fotoğraflar oldu. Onların da büyük bölümünde zaten kedi kareleri vardı, kediler vardı. Jürilerimiz de kedileri seviyor. Benim hassas noktalarımdan bir tanesiydi. Bir tane çok güzel bir, hepimizin beğendiği bir kare vardı ve kedili bir fotoğraftı. O zaten birinci oldu. Şöyle fotoğrafçı bir kimlikle konuşacak olursam bu tip aktiviteler, bu tip yarışmalar insanların mesleki olarak veyahut da sanatsal olarak sanatsal baktıkları yönü daha güçlü kılıyor. Birincisi çok heyecanlı, adrenalin dolu bir yarışma oluyor. Sürekli bir koşturma içindesin, telaş içindesiniz. Maratonu biliyorsunuz. Maratonda biz belli bir saat veriyoruz. Diyoruz ki saat 12'den akşam saat 6'ya kadar, 7'ye kadar. Bu zaman aralığında çektiğiniz fotoğraflarla yarışmaya katılıyorsunuz. Öncesi ve sonrası kesinlikle olmuyor. Durum böyle olunca ister istemez insanların bir koşturma, bir telaş, yetişir mi yetişmez mi, istediği kareyi yakalar mı yakalamaz mı? Aslında çok kısa alanda dar paslaşmalar diyebiliriz. Yani Foton Derneği şu anda çok büyük bir sorumluluk altında. Yani ülkemizin muhtelif yerlerinde yapılan Kültür Yolu Festivalleri adı altında her festivalde bir tane fotomaraton yarışması oluyor. Bunu da İstanbul merkezli olan Foton Derneği üstlendi. Onlar organize ediyorlar. Biz de bu derneğin Niğde şubesi olaraktan destek veriyoruz.
Sizin de söylediğiniz gibi aslında Türkiye'nin bir almanağı çıkıyor. Yani çok ciddi bir arşiv oluşuyor, çok, çok ciddi bir kütüphane oluşturuluyor. Fotomaraton buradaki yarışmaları organize ediyor. Türkiye'nin muhtelif yerlerindeki fotoğraf sanatçılarına ulaşıyor. Onların gelmesi için otobüsler kiralıyor. Herhangi bir ücret almadan otobüslerle mesela bu Kapadokya'da Şırnak'tan, Mardin'den, Edirne'den, İstanbul'dan, Kayseri'den, civar illerden, ülkenin muhtelif yerlerinden çok ciddi katılımlar geldi. Düşünsenize, 600-700 tane fotoğrafçı katıldı ve bu gelenler genellikle çocuklarıyla, eşleriyle ki kaldım özel arabalarıyla gelen de çok yarışmacı vardı.
Anladım.
Diğer jüri üyeleri de fotoğrafı ve fotoğraf sanatına gönül vermiş çok kıymetli arkadaşlarımız vardı. İşte bunların en başında bizim Cem Kıvırcık abimiz vardı. Ondan sonra Kapadokya bölgesinden Derya Hanım vardı. Adana bölgesinden Fatma Hanım vardı ve İstanbul bölgesinden Deniz Hanım katıldı. Bölgeden, Niğde'den de ben katılmıştım acizane.
Evet. Önemli nokta bu aslında bence.
Bizi en çok mutlu eden noktalardan bir tanesi buydu. Ben oradaki konuşmamda da söyledim zaten. Hatta Niğde'de derece yapan arkadaşların ödüllerini de ben verdim. Ben takdim ettim. Orada fotoğrafları, derece yapan fotoğrafların değerlendirmesini yaptık. İşte Niğde'den çok kıymetli fotoğrafçı arkadaşlarım orada 3 alanda, 3 farklı kategoride ödül yaptılar. Derece aldılar. Birinci olan var, ikinci olanlar var, sergileme alanlar var. İşte Fatih Cindemir arkadaşımız vardı. 3 kategoride ikinci oldu. Bir tanesinde sergileme aldı, diğerinde de sergileme aldı. Fatih Yılmaz arkadaşımız mobil kategoride coşku alanında ikinci oldu. Mesela bunların yanı sıra Ömer Oğuzhan Pınarbaş da mobil temada aşk kategorisinde birinci oldu. Niğde'ye 3 tane çok ciddi ödül geldi. Niğde'nin adı da orada bir şekilde ciddi manada ön plana çıktı.